Merhaba arkadaşlar, Oytun Çetin ben. 2020 Boat Show'dayım. Burada evet çok fazla tekne var. Çok fazla teknenin de çok fazla bir şekilde tanıtıma ihtiyacı var. Açıkçası kendim incelemek istiyorum. İnce ayrıntısına kadar sizlere göstermek istiyorum. O kadar çok farklı modeller var ki bu sene. Geçen seneye nazaran gerçekten benim dikkatimi çekti. Sizlere her birini tek tek anlatmak istiyorum. PANO Marin'in önündeyim. PANO MARİN daha önceden de belki Cortina serisinden duymuş olduğunuz bir firma. Kendisi, Gökay Bey'in kendisi çok güzel modeller getiriyor Türkiye'ye. DAREKCO Texas daha önce de vardı ama tabii fuarda daha çok bu şekilde bir konsept hazırlanmamıştı. Bu sene bu konsept benim de hoşuma gitti. Çok güzel, kendisi güzel bir showroom alanı oluşturmuş ve tekneleri de güzel yerleştirmiş. İncelemelerini yapacağım. Şimdi belli modeller var dikkatimi çeken. Şimdi bu teknemiz 5.80. 5.80 Texas Open diye geçiyor. Darekco'nun ürünü. Bu tekne tabii motoruyla beraber 100.000 gamı üstüne çıkmış olmuş oluyor. Ve az çok özelliklerinden bahsedeyim. Dışarısının çekimini size yaptıktan sonra önce özelliklerini anlatayım. Boy 5.80, en 2.60, draft gücü yani mesafesi 45 santim. Maksimum motor gücü 150 beygire kadar motor destekliyor. Kapasite 6 kişi, ağırlık 600 kilo. Motor hariç sanırım bu ebat. Yakıt tankı, evet, öncelikle özellikle dikkat ettiklerim Avrupa tekne olduğu için, Avrupa tekne, Polonya menşeli bildiğim kadarıyla tekne olduğu için yakıt tankını standart gönderiyorlar. Alüminyum, ona bakacağım. Bunun ayrıntılarını Panomarin'in kendi sitesinden bilgi edinebilirsiniz. Teknenin etrafını size anlatacağım. Teknenin burun yapısı. Bakın arkadaşlar, şimdi burası kavisli. Şimdi evet, önce benim dikkat ettim. Minn Kota aldınız veya motor guide aldınız. Nasıl monte edeceksiniz? Ya burası biraz işçilik gerektiriyor. Yani şuradan bir düz platform çıkarmanız lazım. Bu düz platformda değerlendirme yapacaksınız. Bu kısmı açtım. Evet. İç kısmı zincir alanı. Buraya kilitli bir şekilde kullanacaksınız. Bu tahliye içerisinde suyu. Bu çeki kısmı. Evet, ön mesela yani ön burnu, yanlar flap görevi görüyor. Güzel denge sağlaması açısından. Güzel kavisli yani. Bu serpinti almaz. Kolay kolay serpinti almaz. Yani şu kavis güzel. Diğer firmalarda da az çok var ama bunun kavisini sevdim. Burun kısmının geniş olması güzel. Bakın Vardavela Evet, masası alüminyum ayak kısmı. Şöyle dışarıdan uzaktan bir görüntü vereyim ben size. Uzaktan görüntüm bu. 5.80 açık konsol olarak sınıflandırılacak. Evet, iç kısmına zaten gireceğim ayrıntılı bir şekilde. Çevresine bakayım. Bu güverte tahliye olması lazım. Evet. Şöyle baktığımızda altı. Hemen aydınlatalım altını. Evet. Bu kısım kıç kısmı. Motorun montajlanacak kısmı. Diğer tarafta merdiven. Burada sanırım akü. Evet. Akü alanı. Akü alanımız. Akü arkada bu arada. Bot şalterimiz içeride. Kutup başları bunlara bağlanacak. Arkada iki tane havalandırma yerimiz. Evet, diğer taraf. Burada merdiven var. Evet. Güzel bir merdiven çıkmak için. İç kısmı. Evet, burası da yine bir alan. Ne için kullanılabilir? Onu siz tercih olarak değerlendirirsiniz. Kişiler artı yük artı motor 765 kilograma kadar kapasite varmış. DAREKCO 560. Tekrar içerisindeyim. Ön kısım daha önce dışarıda çekmiştik sizlere. Kavisli bir yapısı var. Bakın böyle kavisli bir yapısı var. Hafif orta kısma da dik değil, meyilli. Orta kısma biraz meyilli. Burun kısmı yassı. Masa kısmı geniş. Masası geniş. Yani bu tabi minderi de var. Çünkü sebebi şu. Ya bu masa aşağı inecek. Şu çentik kısımlara oturacak ve tamamen uzanma bir alanı olacak. Yani şöyle düşünün. Şu kısmın uzanılabilir bir alan. Güneşlenme alanı. İç kısmını aydınlatma penceresi kapalı. Tutma yerleri, seyir ışıklar. Bakın bu kısım sökülebilir mi? Baktım. Evet, sökülebilir. Montajda o şekilde almışlar. Şu önce bir kapıyı kapalı tutalım. Konsolu şöyle bak göstereyim bakın ben size konsolu. Konsol böyle. Açık alan dediğim gibi. Bakın bu alan geniş. Yani bir yan geçebiliyorum böyle. Konsol çok bir mani olmuyor.
Yani open tekne ya bu tekneden açık tekne. Bundan beklentiniz ne? Balık için mi? Gezi amaçlı mı? Açıkçası her türlü size hitap edebilecek bir yapısı var. Hani gezi içinde de kullanılabilir. Balık için de kullanılır. Neden gezi için kullanılır? Şundan dolayı bakın iç kısmı sürgü sistem bir kapısı var. Evet, içi de hayli geniş. İçi hayli geniş. Şöyle baktığınızda içerisinin yapısına hemen aydınlatalım ortamı. Bir tane portik tuvalet konmuş Thetford'un. Şu alanlar gözler. Şöyle baktığımızda yani biraz ince ama kaliteli, yani şöyle yani kaliteli kaliteli. Dışarıdaki cam aydınlatmak için alan. Halı flex. Evet, şimdi halı fleximizi kaldıralım. Evet, bu kısım kapalı. Şu alana bakalım. Bu kısım kapalı. Evet, halı flex döşenli ama kapalı. Buraya çocuklar yatabilir. Biri yetişkin girebilir. Ben gireyim. Evet. Alana girdim. Şöyle göstereyim. Şu an içerideyim. Dizlerimin üstüne duruyorum. Kafam değmiyor. Burada yatılabilir mi? Ya ben yatamam. Ben yatamam da hani çocuğum yatar. Bir çocuk, iki çocuk yatar rahat. Yani mesafenin ölçümünü yapmak lazım tabii. Işık ve konsolun arka kısmına müdahale yeri. Burası da üst yer. Cam var şu anda tabii. Cam alanı kapatalım bakalım. Evet, şöyle yaptık. Bakın buradan içeriye müdahale edebiliriz. Konsol kısmına. Bu arada tabii camı kapatınca hamam gibi oldu burası. Bu kısımda yine vidalarla sökülüp bağlantı kısımlarına müdahale yerleri. Göz. Evet, bu kısım kapalı. Ha, delinebilir mi? Evet. Buraya bir kapak açılabilir. Çünkü arka tarafı boş olduğunu varsayıyorum. Bakın boş. Evet, içerisi gerçekten hamam gibiymiş. Evet, konsol. Oturdum.
Ve sürüş alanı, yani sürüş açısı, yani şu an oturuş pozisyonu çok güzel. Bakın. Oturuş pozisyonu güzel. Burası da remote sistemin yeri. İşte arkadaki o bağlantı kısımlarına müdahale edebildiğim yer remote sistemlerinin yani arka kısma gönderilmesi için alan. Oradan remote'lar gönderilecek. Şimdi içerisine bakayım. Şöyle yapalım. Yani şu kısmın içerisine siz merak ediyorsunuz. Devasa bir alan var burada. Ne burası falan. Hemen açıyorum. Evet, açtım. Bakın. Burası, şurası silikonlu. Devasa bir alan. Evet. Can yeleklerinizi, çantalarınızı, ıvırınızı, zıvırınızı buraya koyabilirsiniz. Yani canlı livar olabilir mi? Sonrasında bakmak da lazım. Gerçi şurada bir delik var. İçeriye su girerse dışarıya tahliye etsinler diye. Burasını tabii modifiye ne şekilde burası modifiye edebilir ona bakacağım. Burası gürültülü bu arada. Şöyle bakıyorum. Diz mesafesi biraz şey, yani şöyle diz mesafesi sıkıntı, yani biraz dar alan. Ama öndekinin yok. Öndekine değişmeyecek yeri çünkü öne ilerlemeyecek. Ama diz mesafesi biraz dar. Yani şöyle baktığınızda alan aşağı yukarı, evet, şöyle bir karış, benim karışım. Yani şöyle bakarsanız 30 bile de 28-29 santim falan, yani 27 santim. Bu kısım kalkıyor ve katlanıyor. Onu birazdan göstereceğim. Evet. Kilit sistemi böyle. Şöyle, yani sürgü sistem kilit sistemi. Hop, oh, evet, bunda bir eksik gördüm. Piston yok bakın. Bunda bir yay da yok, piston da yok. Olsa fena olmaz. Evet, manuel tip sintro pompası var. Ama alan geniş. Evet, bu kapak ağırmış bu arada. Yani şimdi bu kapağı tutturmak için bir alan lazım, bir şey lazım, bir mekanizma lazım. Orayı düşünmemişler ama tabii bu PANO MARİN bunu geliştirebilir. Evet, buna birisinin el atması lazım ama iç kısma girmem için. Hadi bakalım. Oo, bunda tank krom. Mu krom. Evet, çelik tank yani krom tank. Montaj burada.
Bunlar, burası kablo. Sanırım bunlar kablo delikleri. Yani şu arandaki delikler. Bakın. Karşıda da var. Evet. Ha. Alt cidara girmek. Burası alt cidar olduğunu düşünmüyorum. Otomatik sintiremiz var orada. Oradan da kablo geçiyor yukarıdan. İçeriden alt kısma müdahale edemeyiz. Çünkü şöyle göstereyim. Evet. Alt kısım bildiğiniz tank kapalı. Yani ön kısmı içerideki, yani kabinin içinden ön cephesine tank olduğu için oranın buraya mesafesi var. Şuradan girişler. Çıkış. Topraklama. Evet, tank güzel. Yani güzel yere konmuş. Şimdi ben bunu Gökay Bey'e soracağım. Yani buraya bir balık bulucu konacağı zaman nasıl bir müdahale gerekiyor? Evet, şimdi alt kısımdan evet. Gördünüz, bu kısım buraya takılıyor. Bu da sonra buraya takılıyor. Netledi mi? Netlemedi. Evet. Oh. Bu çekim işi de zormuş be arkadaşlar. Tek başına olunca böyle amatörce oluyor işte. Çok tam oturtamadım da. Hadi anladınız aslında. Az çok. Yani o yer o yere takılacak. Burası çıkışlar. Direkt yandan tahliye ediyor. Şu bulunduğu yerden, kapaktan. Küpeşte mesafesi güzel. Kapaklar güzel. Şöyle. Birbirini kilitliyor. Dediğim gibi burası akü. Akü alanı. Buradan tahliye sistemi de var. Hani su girerse diye. Yani aküyü içeriye de alabilirsiniz. Yani orta kısma da alabilirsiniz aküyü. Şimdi tabii ön tarafta ne var ona bakacağım. Şimdi ön tarafın minderlerini kaldırmadım. Burada herhangi bir şey yok. Burası içeriye müdahil belki. Burada. Evet, önemli olan burası dedim benim için. Şimdi kaldırdım minderi. Hadi bakalım. Evet. Şimdi buraya, neden buraya baktım? Şunu örnek vereceğim. Bakın burada herhangi bir yer yok. Üstü açık. Evet, tamam, üstü açık. Üstü buradan müdahale edilebilir.
Şimdi sebebi şu. Siz Minn Kota bağlayacaksınız veya motor guide bağlayacaksınız. Trolling motor dediğimiz olay. Buraya bunu platform olarak, çünkü platform yapmak zorundasınız. Eğimli bir kavisi var burun kısmının. Aküleri nereye koyacaksınız? Nereye biliyor musunuz? Orta konsolun altındaki, pardon, orta konsolun arkasındaki oturma yerinin altına. Aküleri ortaya koyduk diyelim. Nereye koyacağız? Evet, ortada az önce açtığım, arka taraftan açmış olduğum alan, arka taraftan açtığım alanın altına, yani benzin tankının önüne hemen, yani boş kısmına iki tane akü koyarsınız. Çünkü 24 volt kullanacaksanız, 12 volt kullanırsanız ortalı vaziyette bir tane akü koyarsınız. Dengeyi sağlamak için ortalamanız lazım. Tankı güzel ortalamışlar çünkü tank güzel yerde. Evet arkadaşlar, şimdi son noktalara geldik. Artık son anlatımını da yapayım. Gördüğüm kadarıyla teknik ekipten aldığım bilgiler neticesinde size paylaşacaklarım var. Şimdi Minn Kota veya motor guide veya trolling motor koyacağınız sistem, öne koydunuz veya arkaya koydunuz. Arkaya koyarsanız hani ne kadar stabil kullanırsınız bilmiyorum ama arkaya koyanlar da var. Ben ön taraftarıyım. Ön kısma koydunuz, platform yaptırdınız, vardavela destekle ön tarafa yerleştirdiniz. Aküleri nereye koyacaksınız? Şimdi ön kısımda bir dolap var. O aslında hani çok geniş değil, çok da küçük değil ama edindiğim bilgiler neticesi teknik ekibe 105 amperlik akünün girdiğinden bahsettiler içerisine. İki tane 105 amper akü koydunuz. Tabii ben daha büyük aküler, ebatlarını daha büyük görmüştüm ama baktım iki tane evet 105 amper akü koydunuz. 24 voltu kurtardınız. 3 tane konulabilir. Evet, yan bir şekilde işte alan kısmı, girme alanı kısmını kapatmadan 3 tane koyabilirsiniz diye tahmin ediyorum. Çünkü V şekilde geliyor açık. 36 volt. Ama 36 volta da ne bileyim gerek yok yani bu tekne için. 24 volt ideal. 24 volt 60 inçlik şaft boyu olan bir tane trolling motor koydunuz. İşinizi görür. Kabloları da kısa mesafeden direkt alttaki yakın mesafede aküye bağladınız. Güzel. Ön kısma bir ağırlık geldi. Şimdi Minn Kota'yı böyle çözebilirsiniz. Tabii ön kısımda ister istemez müdahale kapağı açmanız lazım. Çünkü elektrik tesisatını işte Minn Kota veya Motor Guide'den çekecekseniz aküleri alırken müdahale kapakları açmanız lazım. Bunu da yine Panomarin'le görüşüp uzman bilirkişi tarafından yapılmasını tavsiye ederim sizlere. Müzik sistemini koydunuz. Kapaklar açıldı. Hoparlör yerleri açıldı. Montajlandı. Müzik sisteminizi buraya getirebilirsiniz. Müdahale yerleri varmış. Onu teknik ekip bana söyledi. Modifikasyon o konuda gerçekten uygun.
Ta ki şöyle bir durum var. Şimdi edindiğim bilgiler şu. Alttan gömme. Yani B sistem veya SS sistem, Airmar'ın aynalarının bulunduğu balık bulucu alırsanız, işte Lowrance, Simrad, Furuno, ne bileyim, akabinde Garmin, Raymarine, ne alırsanız alın, alttan gömme bu tekne için biraz, biraz handikap. Neden? Çünkü alt kısım kapalı. Köpük sistemi varmış alt kısımda. Köpük sistemi olduğu için şimdi alt kısmı açamazsınız. Alt kısımda bir tane alan açsanız desem, yani hiç kapı açsanız alt kısmı boş değil. Köpüğün olduğu bir alan. Alttan delseniz ancak şöyle olabilir. İlla ki delmek istiyorum derseniz gırtlak borularla alt kısımdan kablo geçirme düzeni geliştirmişler. Yani teknenin hazırda üretiminde var. Belki incelersiniz, arka kısmını gördüğüm alanda görebilirsiniz. Oradan kılavuz yöntemiyle bunu yapabileceklerini söylediler teknik ekip. Ama tabii ki şöyle bir durum var. Vida sistemini orada kullanamayacaklar. Yani alttan punch'la delip Dyson'la güzel bir şekilde montajlanacak. O şekilde kalacak. Yani arkadan vidayla müdahale edemeyecekler. Kabloyu kılavuzla gönderecekler konsolunuza kadar. Oradan işinizi göreceksiniz. Dyson'la atar mı bilmiyorum. Belki yanlarından desteklenebilir mi? Telefonla veya herhangi bir şeyle. Onu tabii ben bilemiyorum ama ben normal usul punch'la del, tak, vidala, Dyson'la bu kadar. Yani ben garanticiyim. Onun dışında işte diyebileceğim akü sistemi. İç kısmı, orta kısmı akü koyabilirsiniz. Alan geniş. Arkada akü yeri var. Onun da oraya ön kısmı aldırabilirsiniz. O pistonlu manuel tip sintele pompası. Onu kullanabilirsiniz. Herhangi bir şekilde otomatiği bozulursa. Küpeşte mesafesi çok yüksek. O güzel. Küpeşte mesafesi yüksek. Tabii araya minder koyup koymamak size kalmış. Ya destek yastıkları koymak koymamak size kalmış. Bu koltuk çok büyük. Yani bana göre yersiz. Tabii siz bilirsiniz. Yani tercih meselesi. Bana çok yersiz geldi bu. Bu alana böyle bir ayaklı işte katlanır sandalye falan olabilir. Alanı açar en azından. Avluyu açar. Çünkü arkası dar. Bakın bu o kadar büyük ki. Arka kısmı ben kaldırdığımda, koltuk kısmında oturduğumda ayaklarım böyle sığmadı yani araya. İkinci bir kısmı bile gelse birbirimize yapışacağız, affedersiniz. Ayaklarımızı açacağız yani. Olay bu. Arka kısmı dar maalesef. Çeki demirinin olması standartta herhalde sanırım. Fiyatları dediğim gibi işte 100 bin 200 bin TL gamı arasında olan bir tekne. Diğer alternatifle kıyaslamak lazım. Onlarla artılarına eksilerine bakacaksınız. Bunun artısına kıyaslayıp bakacaksınız. İstediğinize duruma göre yani ne bekliyorsunuz bu teknede? Balık için mi kullanacaksınız? Artılarına bakacaksınız. Gezmek için mi kullanacaksınız? Artılarına bakacaksınız. Öbürküleri de keza öyle karşılaştırıp değerlendirmesini yapacaksınız. Dediğim gibi net bilgilerini PANO MARİN Gökay Bey kendisi sahibi. Ondan da dinleyebilirsiniz.
Teknik ekip arkadaşlar da fazla bu konuda bilgili. Kurulum, montaj hepsi bu tekne üzerine ne yapılabileceğine dair bana bilgi verdiler. Güzel, o da güzel. Size de bilgi verirler. Akabinde sormak istedikleriniz varsa, yani merak ettiğiniz tekneye dair, ben şu an inceledim. Az çok şu an hatırlayıp da söyleyemediğim, hatırlamayıp da söyleyemediğim durumlar varsa bana yorumlarda yazın. Ben size cevap vermeye çalışayım. Kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.